Yeni video çekiyorum. Ama neredeyiz? Evde. Peki öbür videoda neredeydik? Dışarıda. Evet. Şi- şimdi ne geldi başımıza? Korona geldi. Korona, korona, korona. Korona geldi başımıza. Biz de evde yapacağız. Bizim bir tane spor salonu vardı. Bizim değildi normalde. Başkasının da, biz orada çalışıyorduk. Bazı malzemeleri biz burada aldık. Ben halter yaptım kendime. Şimdi onu kaldıracağız. Koşu yapacağız. Bunu benimle birlikte yapabilirsiniz. Bir, iki, üç. Bir de hepsinden beş tane olacak. Ben zaten bunu beş ve on tane kaldıramıyorum. Çok ağır bu. Bir, iki, üç. beş oldu mu? Olmadı ya. Ben de unuttum. Dur. Oldu ya. Ben bir tane çektim. Bu ne? Neyse. Elinize ağırlıkları alın. Şimdi e, parmaklar böyle. Ağırlıklar alacaksınız. Böyle. Ben bir kere zaten bunu yaparken burama çarptı o. Hatta az önce oldu videoyu çekerken. Bir, iki. Bir de bunu bir dakika yapın. Oğlum çok acıyor. Olmadı bu. Siz bir dakika yapabilirsiniz, yapın. Ya tek ben değil. Benim gibi çocuklar da yapabilir bunu. Yani pek fark yok boyuma göre. Ben altı yaşındayım yani. Ay. Neydi ya? Ay. Ne yap? Arkadaşlar durdurdum ben. Hatırladım. Pek durdurmadık ya. Şey yapacaktık. Burpee değil mi? Heh. Burpee yapacağız. Bir de o şeyi, o videoyu annemin telefonundan çektim. Şimdi de babamın telefonundan çekiyorum. Babamın telefonu daha kaliteli. Biz kamera kullanmıyoruz. Boşuna paramız gitmesin. Yüklüyoruz zaten şeyden. Şey bilgisayardan. Bir de Minecraft videosunu izlemeyin. Buralı izlemeyin zaten. O çok kötüydü. Bir gördünüz zaten. Vuruyor vuruyor vuruyor. Neyse. Bir, iki, üç. Bir de isterseniz zıplamayabilirsiniz. İlla zıplayacak diye bir şey yok. Ama ben yine zıplıyorum. Doğrusunu yap. İsterseniz zıplayın, isterseniz zıplamayın.
Yorulana kadar yapabilirsiniz. İlla benim dediğim kadar yapmak zorunda değilsiniz. Anam parmağım acıdı. Arka, arkadaşlar şey, ben bir tane hareket yapacağım. Ama siz onu yapamazsınız, bir şekil göstereceğim. Bu böyle. Siz böyle yapamazsınız. Parmaklarınız kayar değil mi halıda? Böyle yapacaksınız. Bir koltuğun önünde böyle. Bunu yaptınız. Şimdi bunu. Şimdi normal koşu yapacağız. Tabii öyle ev, evi turlamayacağız. Böyle. Sonra bunu ağırlıklı yapacağız. Böyle yani. Sonra bunu böyle yapacağız. Şimdi değil. Şimdi normal yapacağız. Hadi. Bir, iki, üç. Bir. Arkadaşlar like'lar atmayı unutmayın. Çünkü şimdi video bitiyor, az kaldı. Sonra zaten video yükleyeceğiz. Direkt çektiğimiz anda video yüklenmiyor. Şimdi bunu yapacağız. Bunun adını ben unuttum ya. Neyse illa söylemeye gerek yok. Siz yaparsınız zaten. Bu. İsterseniz ağırlıksız yapın, isterseniz ağırlıklı, benim şeyimde ağırlık var. Bilmiyorum, tabloyu çarpabilir ama siz yapmayın kesin. Arkadaşlar video bitti. Like'larınızı bekliyorum. Beğenmeyenler dislike atar zaten biliyorum. Zaten bazı kişiler hiç like atmıyor biliyorum. Bazı kişiler dislike bile atmıyor. Lezil olsun diye lezil lezil. Söyleyemiyorum bile. Görüşürüz, bay bay.